Evet balık dostları, bugün neredeyiz?
Bugün neredeyiz? Viranşehir sahilindeyiz. Şu kafelerin olduğu bölüm. Görüyorsunuz ileride. Ee, burada sargoz çıkıyor, kefal çıkıyor. Duyum aldık, geldik. Ekmek atacağız. Çapari atacağız. Bir tane dalgalı ama dalga faydası var.
Deniz hafif dalgalı.
Balık anlamıyor.
Zararı yok.
Geliyor yani.
At. Rastgele.
Hadi bakalım.
Gencobay'la balık avı. Güzel bir atış.
İleriye alabiliyor mu? Tam o noktadan aldım biraz önce.
Yaşatıyor musun?
Hı?
Yaşatıyor musun?
Hı?
Ee? Geldiler. Yağmalıyorlar.
Var artık.
Yağmalıyorlar. Yakalandı.
İşte bu.
Yakalandı.
İşte bu.
Yakalandı.
İşte bu. Geliyor, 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 geliyor.
Güzel bir kefal. Güzel bir kefal.
Bayağı büyük. Zorluyor.
Oo, çok iyi.
Ha ha ha.
Çok iyi.
Vay.
Çok iyi kefal.
Şöyle
Ama Genco bunları yaşatman lazım.
yatıralım kefali. Yaşıyoruz.
Gölün üstüne gazete kağıdı örterler. Sen de öyle mi yapıyorsun?
<laughs>
Fırladı gitti.
Kaçtı balık. Kaçtı balık değil mi?
Çok güzel av.
Güzel güzel. Mustafa'ya çek diyoruz, çekmiyor ya. Görüyorsunuz balığın büyüklüğünü. Bu üçüncü balık. Bayağı büyük. Hop hop sakin. Aldım ya.
Yakından mı dudaktan?
Şu kayanın orada vurdu. Hadi bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel.
Şöyle göstereyim. Bayağı büyük. Ne kadar? Şöyle bir karış, bir karıştan büyük işte. Evet, ilk yerimizden ayrıldık. üç tane kefal aldık. Ee, şimdi neredeyiz?
Şimdi Viranşehir o sahil kısmı, villaların önü plaj. El Suri plajı. Oradaydı.
<laughs> Yok öyle demeyelim de.
Halep'e geçtik buradan.
Şu e, doğu kısmını atacağız. Bu villaların olduğu yer. Restoranın olduğu yer. Buradan canlı atacağız. Canlı kefalimiz nerede? Hemen hemen gösterelim. Canlı kefalimiz burada. Suda yaşatıyoruz bunu. Şimdi e, canlıya atacağız bunu. Daha sonra dibe deneyeceğiz. Ne var yem olarak?
Doğru vurdu.
Boru kurdu ve sardalya mı aldın?
Sardalya.
Boru kurdu, sardalya. Tamam. Göster bakalım. Sargoz atacağız. Toplu atıyoruz. Topumuz nerede lan? Hah, top da burada. Ee, sargoza deneyeceğiz bu kısımda. Bir de böyle dibe attık gene. O da kurşunlu. Deneyeceğiz bakalım. Çok deli bir balık geldi ya. Bu nedir ya? Ya ben de çok büyük büyük bir şey sandım. Niye o kadar heyecan yapıyorsun ya? <laughs> Karnından birini <laughs> Getir bakayım ya. Böyle böyle yan yakalandığı için mi heyecan yaptım bu kadar ya?
Ee, iyi geldi de senin şeyle zıppınla vurduğun balık var işte oğlum.
Ya güneşin batışıyla birlikte gelen sargozumuz. Harikasın. O zaman devam.
Devam çek. Gece oldu ya ondan dolayı.
Galiba.
Gece oldu ya vuruşlar devam.